Kıymetli dostlar, herkes hoş gelmişler. Evet, şarkı yorumları devam ediyor. Şebnem Siviş. Bakalım, müziği çok seviyormuş Şebnem. Ve galiba böyle enteresan, görüntüde etkileyici, arkada mandallarda fotoğraflar, burada ışık. Güzel görünüyor yani.
Gözüm seneler geçiyor, gönül ektiğini biçiyor. Bir selam lütfet, bu ne çok hasret. Gel barışalım artık. Can özüm bahar geldi, dalları kiraz bastı.
Vallahi gayet güzel.
Yedi kat eller yakınım oldu. Gel barışalım artık.
Çok güzel. Çok güzel. Belki bazı yerlerde hakimiyetiniz gidiyorsa elden sevgili Şebnem, size söyleyeceğim. Bir de bu şarkının aralığı daha böyle rahat bir aralık. Hani böyle çok tizleri, pesleri çok fazla olmayan. Ama sesinizin rengi çok güzel. Bence çok yetenekli de güzel ve hoş da bir hanımsınız. Yapmanız gereken daha hakim olabilmek için doğru yerlerde nefes almayı becermek. Nefes böyle ışık gibi. Doğru yerde nefes aldığınız zaman çıt diye hakimiyetiniz artar şekerim. Bu bir. İkincisi pozisyonlara dikkat etmek. Valla biraz egzersiz herkese iyi gelir Şebnem. Tebrik ediyorum. Çok güzel. Şeyi de çok güzel kurmuşsunuz. Ben çok beğendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.